Müslüm Gürses'in şarkıları birazdan seslendirilecek. Siz de gecenin anlatıcısısınız. Sizden başlayalım Erkan Bey.
Doğrudur. Vallahi heyecanlıyız. Hepimiz kıpır kıpırız şu anda. Dediğim gibi Müslüm Gürses'in yolculuğuna yol arkadaşı olmak hepimizin hoşuna gidiyor. Galiba hepimizin burada ilk bulunma sebebi o oluyor. Müslüm Gürses dendiği zaman bir şekilde o arabaya binmek istiyorsun. Onunla beraber yolculuğa çıkmak için.
Müslüm Gürses hepimizin aşkı veya aşklarımızı anlatan adam ya da ayrılıklarımızı. En çok onu dinledik. Şimdi de onun şarkılarını dile getireceğiz. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama ben çok heyecanlıyım gördüğün gibi.
Siz demiştiniz ki aşkları ve ayrılıkları hatırlatıyor bize. Size daha çok aşklarım yoksa ayrılıklarım hatırlatıyor Müslüm Gürses o zaman.
Evet. Bana
Ayrılıklar da sevdaya dair.
Oba.
diyor.
Yapıştır git dinlenmeye.
Evet, o zaman.
Küçük Müslüm. <laughs> Öyle diyor. Bana her şeyi hatırlatıyor. Yani her bir şarkısı başka bir şey anlatıyor. Kimisi aşklarımı, kimisi ayrılıklarımı anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben de kesinlikle Ayta'ya katılıyorum. Aşkın her halini anlatan çok nadir sanatçılardan biri. Çünkü böyle 14 yaşında aşkı başka hissedersiniz. 20 yaşında başka, 30 yaşında başka, 80 yaşında başka. Ve aşkı her şeye dair hissedebilirsiniz. Sadece insana dair değil. Ve Müslüm Gürses de hem nefes söylemiş, hem en arabesklerden birini söylemiş, hem yani nasıl anlatsam bu kadar halkın her halini ifade eden çok az sanatçı var. Onu da ölümsüz yapan bence bu.
Murat Dalkılıç'tan böyle bir şey yaptınız mı? Destek aldınız mı sahne öncesi?
Her zaman ondan destek alıyorum her şey için. Bunun için de destek aldım tabii ki.
Böyle bir projede burada olmak tabii ki öncelikle benim için çok büyük bir yük. Bu yükün altından inşallah kalkabilirim diye umut ediyorum. Böyle bir projede olmak çok büyük bir gurur benim için gerçekten. Çünkü herkesin de söylediği gibi ve herkesin dile getirdiği gibi Müslüm Gürses aşkımızı da anlatıyor, ayrılıklarımızı da anlatıyor. Ama bence en güzel acılarımızı böyle sarıp sarmalayabileceğimiz en güzel şekildir diye düşünüyorum.
Baba dendiği zaman aklına ne geliyorsa hissiyat anlamında hepsini bize şarkılarıyla yaşatan bir insan olduğu için zaten lakabı Baba. Ve biz o insanı bugün yad ediyoruz. Kendimizce şarkılarını yorumluyoruz. Umarım seyircilerimiz de beğenir.